Oya, Merve, Pelin ve Arzu Hanımlar. Efsane dörtlü. Merve Hanım'a başladı. O zaten ya, anlatılmaz ya. Olay yani. Olay kadın. Bir kere her şey onda biter. Kimse onunla zıt düşmeyi göze alamaz. Her şey ama her şey ona bağlıdır. Nasıl desem bir nevi buraların kraliçesi diyebiliriz.
Bana sorarsanız Pelin Merve'yi hep kıskandı. İçten içe hep onun devrilmesini bekledi. Onun yerine geçeceği günü hayal etti. Güya ekibin en sempatik yüzü ama hiçbir zaman göründüğü kadar şeker değildi aslında.
Hep içten içe Arzu'nun iyi bir insan olduğuna inanmak istedim. Bence o en azından iyi olmaya çalışıyordu. Ve Oya. Aralarında gerçekten hayata atılmayı seçmiş tek kişi. Oya hep farklıydı diğerlerinden. Bayağı farklıydı.